Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza bugün yine tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün saat olmuş akşamın altısı. Ben daha yeni karşınıza çıkıyorum sizlerin. Dünkü temizlikten sonra işte domestos, sirkeydi, böyle bayağı bir onlarla uğraşınca baş dönmesi falan oldu bende. Sonrasında işte bir yorgunluk var. O dündeki, dünün yorgunluğu var. İşte bütün gün yattım vallahi, ne yalan söyleyeyim, hiçbir şey yapmadım. Ee, şimdi bir mutfağı toplama işim var. E, çok da işim yok aslında evde. E, yemek olarak da bugün dün eşime yufka aldırmıştım. E, günlük yufkalardan aldırmıştım. Onunla bir patatesli börek yapmayı düşünüyorum. Bir canım çekti. Sonrasında da bir tatlı yapmak istiyorum aslında ama ne olduğuna şu an karar veremedim daha. E, bu arada patateslerimi ocağa koydum. Patateslerimin kabuklarını soydum. E, tencereye suyun içine koydum ve ocağa koydum. O haşlan, haşlanırken ben de şöyle bir YouTube'da e, geziniyordum. Tatlı olarak ne yapsam acaba diye. Ona daha karar veremedim. Sonrasında işte birdenbire böyle e, kamerayı açtım, sizin karşınıza geçtim. Neyse, şimdi mutfağım biraz dağınık, mutfağı toplayacağım. Makinede bulaşıklar var, temiz bulaşıklar var. Onları yerleştireceğim. Ee, sonrasında da böreğimi yapmaya geçerim. Belki önce tatlımı yaparım, bilemiyorum şu an. Bakacağız işte. O zaman haydi hep birlikte yapalım. Ben mutfağımı toparlarken e, o arada da bir şey düşündüm. Hem saat çok geç olmuştu artık, o yüzden de hem mutfağı temizleyeyim hem de tatlımı, böreğimi aynı anda yapayım diye. Şu anda mutfağım, işte makineyi boşalttım ama tezgahın üstünde kirli bulaşıklar duruyor. Onları yerleştireceğim. E, o arada da şöyle kekimi pişirdim ben. Pastamın alt tabanını, kekini pişirdim. Üzerine, üzerini böyle kürdanla deldim. Ve sütümü döktüm. Biraz önce böreğimi de fırına vermiştim. Onu da şöyle göstereyim. Daha yeni fırına verdiğim için o daha kızarmaya başlamadı. Ben şimdi bunun üzerinin kremasını yapacağım. Kreması aşırı çok kolay. İlk defa yaptığım için bir deneyeyim, tadına bakayım. Güzel olursa tarifini öyle vermeyi düşünüyorum. O yüzden de şu anda pek bir şey söyleyemiyorum. Şimdi ben bunun kremasını, ganajını falan yapayım. Sonrasında güzel olursa dediğim gibi tarifini veririm. Böreğimin de tarifini veririm zaten. Şimdi hemen işime devam edeyim ben. Ben gördüğünüz gibi pastamı, böreğimi hazırladım. Biraz geç oldu ama yine de yiyeceğim. Çünkü çok merak ediyorum. Hatta çok heyecanlıyım şu an bunları yemek için. O kadar güzel oldu ki yani görünüş olarak çok güzel oldu. Hatta böreğin tadına baktım. Zaten fark etmişsinizdir, dağıldı orası <laughs> biraz. Börek çok güzel olmuş. Ama pastanın daha tadına bakmadım.
Onu da tadına bakınca sizlere söyleyeceğim nasıl olduğunu. Eğer güzel olduysa dediğim gibi tarifini de vereceğim. E, mutfağımı da temizledim. Mutfağımda bir şey kalmadı. Sadece şu böreğin, e, tepsisi kaldı. Onu yıkayınca zaten bitiyor. Bu şekilde şimdi biz, e, pastamızla böreğimizi yiyelim. Bu arada böreğin yanına da ayran yapacağım. Çay koyacaktım ama, e, biraz soğuk bir şeyler içmek istedim. En iyi de ayran gider diye düşündüm. Çünkü çorbam olmadığı için bir sulu bir şey içmemiz gerekiyor yani. O yüzden de ayran yapacağım yanına. O zaman biz şimdi bunlardan yiyelim. Sonrasında tekrardan görüşürüz. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar ben pastamı yaptım ve çok güzel oldu. Şu çikolataya bakmayın. O çikolata dün, e, düştü içine. <laughs> Sonrasında da ellemedim, kaldı orada. Pastam gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Hele üstündeki kreması böyle dondurma tadında oldu. Yerken böyle dondurma yiyormuş gibi oluyor. Çok güzel oldu. Pastayı yaparken çekmedim ama, e, şimdi tarifini vermeyi düşünüyorum. Mutlaka sizler de deneyin diye tarifini vermek istiyorum sizlere. Çünkü kesinlikle denenmesi gereken bir tarif bence. Çok güzel. Pasta aslında çok kolay bir pasta. Yani çok uğraştıran bir yanı yok. E, krem, krema dediğime bakmayın. Kreması da gayet çok kolay bir, zamanınızı almayacak bir krema. Şimdi anlatmaya başlıyorum. Şimdi üç tane yumurtayı kabımın içerisine aldım. Mikser kabımın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı şeker ekledim ve bir tane şekerli vanilin ekledim. Ve üçünü birlikte iyice böyle beyazlaşıncaya kadar, krema kıvamını alıncaya kadar iyice çırptım. Böyle beş dakika kadar falan çırptım yani. Sonrasında üzerine bir su bardağı süt ekledim ve yarım su bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Tekrar biraz çırptım. iki yemek kaşığı kadar kakao, bir kabartma tozu, iki buçuk su bardağı kadar da un ekledim. Sonrasında biraz çırptım. Devamında spatula ile böyle karıştırdım iyice. Çok az çırptım ama. Ve bu borcamımı aldım, içine biraz sıvı yağ döktüm. Her tarafına gezdirdim sıvı yağını ve kek harcımı borcamın içine döktüm. Ve önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırınıma verdim. yirmi dakikanın sonunda pişti zaten. Kür-, kürdan testi yaptım. Sonrasında da pişmiş çıkardım ve soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra, biraz ılıdıktan sonra kürdanla, e, kekimin üzerinde delikler açtım. Sonrasında bir buçuk su bardağı kadar sütümü üzerine gezdirdim. Her tarafına iyice gelecek şekilde kaşıkla, e, yavaş yavaş dökerek gezdirdim.
Sonrasında kekimi biraz daha soğumaya bıraktım. O sırada da üzerinin kremasını hazırlamak için iki adet krem şantiyi bir buçuk su bardağı sütle iyice çırptım. Kabımı böyle ters çevirince düşmeyecek şekilde, orada kalacak şekilde iyice çırptım. Böyle beş dakika kadar çırptım. Sonrasında sürülebilir Nutella, çoka krem, her neyse işte elinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Sürülebilir çikolatadan üç yemek kaşığı kadar da krem şantimin içine ekledim ve tekrar çırptım. O sırada da kekim soğumuştu zaten. Hazırlamış olduğum kremamı kekimin üzerine döktüm. Her tarafına gelecek şekilde yaydım. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi zaten kreması aşırı kolay. Buzdolabına kaldırdım ve bir bir buçuk saat dinlendirdim. Kekim buzdolabında dinlenene kadar ben de o sırada mutfağımı topladım. Sonrasında aslında siz bunun üzerine böyle çikolata sosu yapabilirsiniz ya da benmari usulü eritilmiş çikolata dökebilirsiniz. Böyle ısıtılmış kremanın üzerine seksen gram ya da yüz gram bitter çikolatasını döküp eritip böyle üzerine dökebilirsiniz. Ama ben hiç gerek görmedim. Çünkü keki de kakaoluydu. Krem şantisi de içine çikolata kattığım için çok fazla e, tatlı olur dedim. Yani bitter çikolatası çok tatlı olmaz ama çikolatası çok fazla gelir benim için diye düşündüm ve onu yapmadım. Üzerine sadece damla çikolatayla süsledim ve bu kadar böyle bıraktım. Aslında öyle benim dediğim gibi krema, kremalı böyle eritilmiş çikolatalı falan yaparsanız da çok yakışacaktır. Bitter çikolata çünkü çok tatlı değil. Benim gibi e, aşırı çikolata sevmeyenler için e, böyle bir şey yapabilirsiniz. Hem daha kolay oluyor. Ama yok ben çikolata soslu yapmak istiyorum derseniz öyle de yapabilirsiniz. Benim tarifim bu kadar arkadaşlar. Sonrasında tadına baktım hemen. Ama bir gece buzdolabında dinlendirirseniz eğer şu kreması e, istediğimiz kıvama gelecektir. Yani daha da böyle katılaşacaktır buzdolabında ve keserken de görünüş olarak da çok daha güzel duracaktır. Şu önemli bir detayı da eklemek istiyorum. Ben bu tarifi YouTube'dan arayarak buldum. Yani bayağı çok aradım. E, nefis yemek tariflerinden yine buldum <laughs> her zamanki gibi. Nefis yemek tariflerinde bu kolay pasta olarak geçiyor arkadaşlar. Orada çikolata soslu yapmışlar. Yani işte sıcak kremanın içine çikolatayı ekleyip eritip böyle üzerine dökmüşler. Üzerine de bu damla çikolatalardan dökmüşler. Hem görüntü olarak çok çok daha güzel olmuş, hem de tadının da çok güzel olduğuna eminim zaten. Ama videolu olarak, uygulamalı olarak izlemek isterseniz eğer bu tarifimi nefis yemek tariflerinden izleyebilirsiniz. Çünkü ben yaparken belki güzel yapamam diye çekmemiştim.
O yüzden de bu seferlik tarifim böyle oldu. Ama eğer uygulamalı izlemek isterseniz dediğim gibi nefis yemek tariflerine kolay pasta tarifi yazarak oradan izleyebilirsiniz. Hem çok kolay bir pasta hem de çok lezzetli bir pasta. Üzerindeki kreması zaten beni benden aldı gerçekten. Çünkü böyle dondurma tadındaydı. Çok güzel oldu gerçekten. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir tarif. İnşallah sizler de denersiniz. Eğer denerseniz şimdiden ellerinize sağlık diyorum. Çok güzel olacağına eminim zaten. Ben böyle yaptıysam sizler kesinlikle çok güzel yaparsınız. Ve inşallah bu tuhaf videomu da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman yine bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.